Bağırma.
Birazcık bağırdım sanırım, pardon.
Şimdi Kaan sen benle gel lütfen.
Sen şu anda sen neredesin lan?
Bak şuradayım şuradayım Kaan dur zıplama.
Sen neredesin?
Gel bak şimdi.
Sen neredesin?
Kaan önündeyim hadi gel. Ben de gel süre var.
Tamam.
Bak şimdi şuraya atla.
Oh, dur atlayamıyorum lan.
Buradan yukarı gideceğiz. Oraya gel oraya hadi.
Sen ne?
Bağırma çok. Hı, bak buradayım.
Arkadaş.
Geri git yani yeniden bas. Yeniden gir. Heh, tamam. Çok hareket etme. Tamam. Yürü şimdi. Şimdi gel. Buralarda saklanacağız tamam mı?
Ya tövbe.
Gel. Kim?
Ama sen ne YouTube açık değil?
Ben de açık değil çünkü sen var ya. Evet arkadaşlar benim kuzeniyim. Şimdi Kaan şu ona hiç basma tamam mı? Onu bir daha basma. Bak şu kapının içinden gireceğiz tamam mı?
Hangi kapı şu?
Evet o hayır diğer şu kapıyı.
Bakayım.
Şimdi sen beni takip et gel. Ona basmadan ya dur ben senin yanına geleyim sen ona basarsın. Neyse gel.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar zaten ismim üstte yazıyor. Zaten kanalımın linkini inşallah aşağı koyar Kaan.
Ben de sadece ben koymayı bilmiyorum ha.
Tamam ben koyarım.
Tamam.
Şimdi gel.
Vallahi hiç bilmediğim çok da saçma sapan bir oyunmuş.
Şimdi it bizi yakalamasın. Yani ebe bizi yakalamasın.
Evet.
Şu anda <gasps> o üstte Kaan attı aşağı.
Bak atla. Atla lan.
Atla çabuk kaç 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 kaç.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
İt. İt ne? İt.
İç nerede acaba?
İt nerede bilmiyorum.
Herhalde iç yukarı çık.
İt şu anda <gasps> geliyor.
Lan nerede lan? Şu an arkamın.
Kaan geri buraya gel. Geri buraya gel. Ben gittim. Çabuk gel. Çabuk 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 ol. Hızlı ol. Yürü.
Ay içine. Tamam.
Lan küfretme. İyi iti gönderdik. Öl. Beni de öldürdü lan. Oh. İyi.
Ulan seni de öldürecek.
Ben kaçtım.
Ulan.
Sen beni izle. Ya da. Oğlum. Oğlum. O da geliyor. Hey.
Şaşana.
Arkadaşlar her an ebe olabilirim. Hı. Beni izle Kaan, buradan beni izleyebilirsin. Şu an çok kötü bir yerdeyim.
Hadi zıpla. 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 Ya evde onların arkasında saklanacağım.
Hı.
Çok saçma.
Arkadaşlar tam olarak 2 dakika kaldı. Ben burada saklanırken bekleyeceğim. Gene bekleyeceğim. Hep bekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bizi beklerken, yani daha doğrusu beni beklerken kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Canım şu ne?
Bu görüşürüz demek.
<laughs> Çok saçma.
Bye diyor.
Hı. Çok saçma. Arkadaşlar ben bir yayını durdurayım.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi yeniden başladık.
Evet.
Yapma Kaan.
<laughs> Hafiften.
Bakalım kim ev olacak çok merak ediyorum. Discord.
İnşallah ben de. Tamam buradayız.
Gene aynı yer. Bakalım Kaan mı ev olacak yoksa ben mi?
Ben değil işi.
Ben olmayayım.
Ben olmayayım zaten.
Geçti seni. Yes.
Oh.
<clears throat> 3 kere olsaydı sen ev olacaktın. İstersen beni takip et.
Tamam.
Dur önce havadayım. Heh.
Sen neredesin? Ha tamam seni gördüm. Seni gördüm yemin billah.
Tamam bağırma.
Ay. Ana.
Tamam dur ben de aşağı ineyim.
Tamam tamam siyah.
Tamam dur. Arkandayım.
Bırak.
Havaya çıkalım mı?
Heh, çıkalım.
Gel.
Yeniden aynı yer vallahi.
Evet. Şunu alayım. Tamam sen orada dur, geri gelme. Hı, tamam aferin.
Tamam.
Gel çocuğum. Hı. Hatta dur şuraya gel şuraya.
Geldim abla.
Kapının içine girelim, orada kutular var. Ona değmeden gel ama. Hı, gel.
Ona değersem yeniden aşağıya gidiyorum değil mi?
Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar şu anda nereye gidiyorum? Şu anda nereye gidiyoruz? Şu anda bir tane kapı açık. Orada kutular var. Onun arkasına saklanıyoruz.
Bye. <laughs>
Süre başladı.
Ana Allah.
Kaan şimdi gel. Aşağı atlayacağız şuradan.
Nerede?
Oradan değil. Benim buradan atla. Ya. Tamam.
Ya. Canım sen neredesin lan? Hı.
Gel buradayım.
Ağzından sakız var. Hayır oğlum nereye?
Gel gel. Onun içine girme.
Ha, doğru burası acayip güzel bir yer.
Buraya bence hiç kimse gelemez. Ama dur şuraya gidelim.
Böyle. Şuradan döndüm de ben göremiyorum. Heh. Tamam.
Üstünde zaten yazıyor.
Ben bir bakayım mı?
Dur. Hayır hayır öyle bakma bak. Şurada nerede olduğu yazıyor. Tamam daha bankanın orada. Yani buraya yakın değil.
Tamam bir daha baktım. Oo, söyle.
Hiç yakın değil bize.
Ha.
Buraya da gelmeyi hiç düşünmez bence.
Doğru biz yukarıdan aşağı bir yere gittik.
Hı.
Oho.
Amanın oynasın. Eller diller kaynasın. Diller.
Ben biraz şey kan.
Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Vallahi de çıkıyor.
Hayır yukarı gelmiyor.
Cemre sen neredesin?
Ya azıcık öne geldim ben.
Ben de geldim. Oğlum sıkıştım la. Oğlum sen neredesin? Hiçbir şey göremiyorum ya.
Oradayım.
Ha tamam, hiçbir şey göremiyordum. Amanın oynasın. Eller diller kaynasın.
Merhaba göstereyim.
Bu acaba it nerede? Arkadaşlar yani küfür değil de.
Nerede? Bak burada.
Ha.
Ebe yani.
Evet. Yani
Basma ona, sesini duyar sonra gelir.
ana.
Geliyor.
Ana. Ya hepsi benim kabahatim ya. Arkadaş oraya niye? Amanın oynasın. Ben bir bakacağım.
Eğer bir daha taunt dersen ebenin. Aa gitmiş. Gelmiyor.
İt nerede?
İt şu anda
Yani küfür sanmayın da yani evet tam it.
ebe arkadaşlar.
Yani
İsmini it diye koymuşlar ama ebe.
evet. Yani ne kadar terbiyesiz değil mi?
Bakalım buradan kendi girebiliyor mu?
Yani it köpek demek.
Geliyor.
Vallahi. Ya ben niye istiyorum? Bir dakika, iç nerede?
Oradan parıltısı geliyor. Kaan hızlı ol.
Ya ne oldu?
Oho daha çok uzaklarda.
Tam bakayım iç. Ya, ebene. Oho! Peprom James o kadar uzaklık. Cemre söyle ben. Heh, tamam şuraya. Oh.
Ben ite bakıyorum şu anda.
Ben de. Hani buraya gel.
Bak buradan senin sesini çok kolay duyar ona göre.
İç.
Oha buraya hiç yakın değil.
İç yukarı galiba karşıda.
Hiç şey değil.
Ha.
Eller oynasın, eller kayın.
Eller diller kaynasın diller.
Aa para Kaan almak ister misin?
Alırım.
Al.
Bunu alınca ne oluyor?
Hiçbir şey.
Aa, bana bir can verdi.
Oo.
Vallahi.
Hayır para verdi Kaan.
Ama bana bir can değil. Aa bak bir.
Ben çok para topladım. Eğer kazanırsan sana 10 şey vereceğim.
Ne?
Para.
10.
10 evet.
Cemre ben korkuyorum.
Ben de 136.
Oho daha 6 kişi kalmış. 4, 3, 2.
2, 1, 1.
Bak artı 10.
Bye.
Artı 10 aldım. Kazandık.
Kazandık, yes.
Evet, şimdi yeniden harita seçiliyor arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim. Burada
Bence kameranı kapat çünkü elinin üstüne geliyor ya. Böyle oynayabilirsin.
no.
Arkadaşlar şimdi seçiliyor. Hadi. Yes, en sevdiğim yer.
Yok ya böyle. Ha.
Burada ben gizli bir yer biliyorum.
Ha. Gösterirsin bana. Ben olmayayım lütfen. Ay.
Geçtik geçti geçti bizi geçti.
Oh, tamam.
Kan şimdi direkt hiç hareket etme sen. Bak buradayım, öndeyim. Hadi gel.
Ben görüyorum.
Hadi gel.
Cemre bir şey diyeceğim biraz.
Bak şimdi buradan nereye atlayacağız göstereyim mi sana?
Cemre bekle be.
Gel buraya atla. Tamam bir şey olmaz, oradan atlarsın.
Ay.
Hı, gel. Kan bak burada bir boşluk var. Buradan da şöyle atla. Oha, oyun bitti. Ya oyunu bitirdiler kendileri ya.
Oha.
Sinir oluyorum. Neyse. Ama gene 10 şey aldık. Para.
Valla.
Evet.
Yahu.
Bak 21 olmuş adam.
Evet 20.
E gene aynı yer ya.
Yani vallahi ben isyanlayacağım. İsyanlayacağım ya. İsyan edeceğim. Ben değil inşallah.
Aferin. Benden sonra sen geliyorsun.
Evet. Oh.
Ben burada sadece bir kere ebe oldum.
Aa bunlar bak hala çıkmamış.
Hı hı. O kazanmış. Ne oluyor ya?
Haladır paramız aynı. Uy.
Ne?
Paraya bak.
Yes.
Evet.
Kan bu sefer hızlı olmamız lazım. Direkten saklanalım, tamam mı? Orasını kapatsana, suratım zaten gözükmüyor. Koş. Gel hadi. Çık şuradan.
Ben de ekran çok kötü.
Lan beni düşürdüler. Neyse şuradan zıplayayım. Atla.
Ay.
Tamam orada zıplama şeysi var. Oraya atla.
Uy.
Ne zıplıyorsun?
Para.
Şuraları alalım.
Ben parayı aldım.
Kan buradan buraya atlayacağız. Gel.
No no.
Gene oyun bitti ya.
Oh, söyleyeyim 34 para verdim.
166 oldu. Ya ama oyunu durdurmayın kardeşim ya.
Bir şey diyeceğim, peki kapat açınca tekrar para aynı mı?
Nasıl? Ha? Oyunu kapatıp açınca gene para aynı oluyor.
Ha.
Gene aynı yer.
Peki bunları kapatınca ne oluyor?
Oradan istediğini alabiliyorsun. Ya gene bunu geldi. Bak gene aynı yer geldi. Sinirlerim bozulmaya başladı benim. Yeter ya.
Hadi gel Cemre.
Gel Kaan.
At. Vallahi ben atladım. Boşluktan. Gittim ben hadi. Aa burada 3.
Ezberlemişsin bakıyorum.
Evet. 41 saniye var. Bu ne ya?
Hayır hayır öyle değil. İtin çıkmasına o kadar var.
Ya.
Gel.
İşte hepiniz. Nereye atladın?
Aşağı.
Tamam.
Dur nerede? Dur. Nerede? Hı. Gel.
Hadi Cemre. Olur ya. Hadi. Oha.
Burada dikkatli ol.
Cemre sen benim beklesene çünkü ben de takılmış gibi oluyor.
Tamam hadi birazdan it gelecek.
Ama buradan buraya atlıyoruz.
Hadi. İt geldi.
Aha. Buraya.
Hı, gel gel.
Ana. Görün. Yeah. Bir sürü para. Kaçta bir sürü para var. Haydi. Cemre peşin.
Arkadaşlar şimdi buraya saklandık.
Nereye? Cemre al.
Buraya bir yere geldik.
Tamam olur. Hemen sana doğru gidiyorum. Oha adam nereye çıkıyor?
Kaan burada boşluk var.
Hani?
Atlayayım aşağı. İt nerede?
Atlamam. Cemre sen orası neresi? Neresi? Neresi var?
Dümdüz gelince boşluk var.
Cemre sen hala oradasın değil mi?
Sen dümdüz gel gel daha. Sen ters mi gidiyorsun? Kaan sen ters gidiyorsun.
Ana. Cemre dur sen beni bekle. Sen de bana doğru gel. Ya. Şey diyeceğim, it nerede? Ebe.
Burada değil.
Dur bakayım. Oo daha çok.
Oha adam nereye çıkmış? Bisiklet.
Bir yere geliyor bu ama. Bu hacker mı ne ya? Arkadaşlar ben bir tane göz aldım.
Ha.
Arkama.
Nasıl yani?
Arkamda şu anda. <gasps> Kaan burada. Gel.
Nerede lan? Ana.
Aşağı atla çabuk. Hiç beklemeden aşağı at.
Allah.
Kendini. Gel gel ne bayı. Öldü mü?
Ay bu yanasını ya. Tamam seni yanlardan seçiyorum. Seni izleyeceğim.
Git benim peşimden geliyor ya.
Tamam seni
Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Kaan ben öldüm. Evet arkadaşlar videonun sonu geldi.
sonu geldi.
Artık kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet.